Zafer direnen emekçinin olacak.
Korpiyi bekletin biraz. Yürüme, yürüme.
Evet, polis sendika.
Ses.
Orhan bir konuşma gerçekleştiriyor. Sendikaya da yok kaybedemezsin. Aç, aç, barikatı aç. Aç, aç, barikatı aç, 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 barikatı aç, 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 barikatı aç, aç.
Değerli arkadaşlar, bir sessizlik istiyorum hepinizden. İki dakika dinlemenizi rica ediyorum. Haydi bismillah.
Şimşek istifa! Şimşek istifa! Şimşek istifa! Şimşek istifa! Şimşek istifa! Zafer direnen emekçinin olacak! Zafer direnen emekçinin.
Arkadaşlar, bugün omuz omuza
Yürüyüş için hiç izin yoktu. Valilikler tarafından yayınlandı. Ama bizim kararlı duruşumuz bizi ama kararlı duruşumuz bizi AK Parti binasının olduğu caddenin başına kadar getirdi. Bizim sesimizi binanın önünden duymaları çok önemli değil. Bizim sesimizi Türkiye'nin her yerinden biz isteyen herkese duyururuz. Bunu herkes bilsin. Dolayısıyla da dolayısıyla da normal şartlarda izin olmamasına rağmen Sayın Emniyet Müdür Yardımcımız bizlere valimizin talimatlarıyla buraya kadar gelmemize müsaade ettiler. Polisle, emniyetle hepimiz kardeşiz. Karşı karşıya gelmek bizim istediğimiz bir şey değil. Onlar da bizim Onlar da bizim evlatlarımız, onlar da bizim kardeşlerimiz, onlar da bizim canlarımız. Belki de birçoğunun babası işçi. Bu kadar net. Onun için bizim derdimiz çatışmak, kavga etmek, devletimizle, devletimizin polisiyle karşı gelmek değil. Bizim derdimiz cebimizin boş olduğunu, evimize ekmek götüremediğimizi, çoluğumuzun çocuğumuzun yüzüne bakamadığımızı haykırmak. Ben müdürümüze de valimize de bize bu kadar buraya kadar yürümemize müsaade ettikleri için sizler adına teşekkür ediyorum. Biz biz arkadaşlar arkadaşlar biz burada biz burada biz burada basın açıklamamızı yapacağız. Buradan da dağılacağız. İnşallah arkadaşlar, inşallah bu emeklerimizin karşılığı, mücadelemizin karşılığı umuyoruz ki hükümet edenler Sayın Maliye Bakanımız tarafından görülür de inşallah en kısa zamanda bizi tatmin edecek bir zamla, bir ücretle bizleri evimize, sıcak yuvamıza gönderirler diye umuyoruz. Çünkü artık yoksulluğa, adaletsizliğe, duyarsızlığa tahammülümüz kalmadı. Biz bu ülkenin çalışanlarıyız, vatanın bekçileriyiz. Biz bu ülkenin emekçileriyiz. Bunu herkes buradan duysun.
Artık yeter. Bu yüzden bu sefer de buradan sesleniyoruz. Taleplerimizi bir kez daha dile getiriyoruz. Taleplerimiz ne mi? Bir, insan onuruna yakışır bir ücret istiyoruz. TÜİK'in verdiği verilerle bizlere zam yapılmasını istemiyoruz. Sözleşme teklifleri TÜİK'in verilerine değil, pazarda mutfaktaki masraflarımıza göre yapılmalı. İnsanca yaşanabilecek geçim, uygun, geçim şartlarına uygun bir ücret talep ediyoruz. İki, gerçekçi ve adil bir toplu sözleşme istiyoruz. Hükümetin masaya getirdiği teklifler emekçiyi oyalamaktan ibarettir. Toplu sözleşme emekçilerin iradesine ve yaşam şartlarına uygun olmalıdır. Emekçilerin sesi dikkate alınmadan hiçbir teklif meşru değildir.
Dinlesin hükümet, dinlesin, vur vur, dinlesin hükümet, dinlesin, vur vur, dinlesin hükümet, dinlesin, vur vur, dinlesin hükümet, dinlesin.
Üç, vergide adalet istiyoruz. İşçinin maaşı daha eline geçmeden vergiyle eriyor. Az kazanandan az, çok kazanandan az vergi alınan bu sistem tamamen adaletsizdir. Gelir vergisi matrahı adaletsiz sistemi sona erdirecek şekilde adil ve kademeli bir şekilde düzenlenmelidir. Dört, geçim sıkıntısına acil çözüm istiyoruz. Kira, fatura, gıda, ulaşım her şey zamlandı. Daha bugün doğalgaza yüzde yirmi beş zam geldi. Emekçiler kredi kartlarıyla, borçlarıyla, eksik beslenmeyle yaşamaya çalışıyor. Halkın sofrasına, cebine, yaşadığı hayata bakılmadan bu ekonomiyi asla toparlayamazsınız. Beş, güvenceli çalışma istiyoruz. Güvenceli çalışma ve iş güvencesi istiyoruz. Taşeron sistemine, güvencesiz çalışmaya son verilmelidir. Kamu işçisinin geleceği koruma altına alınmalıdır. Bugün işi olan yarını için kaygı duymamalıdır. İşçiye değer istiyoruz. Alın terine değer verilmediği sürece bu ülkede adalet sağlanamaz. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz. Biz bu ülkenin temel direğiyiz. Emek yok sayılırsa üretimde adalet de kalkınma da mümkün değildir. Bugün buradayız. Çünkü başka çaremiz kalmadı. Çünkü duymayan kulaklara, görmeyen gözlere artık ses yükseltme zamanı geldi. Sadaka değil, hakkımızı, ikram değil, emeğimizin karşılığını, sefalet değil, onurlu bir yaşam istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ve şu asla unutulmasın. İşçiyiz, emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Direneceğiz, direneceğiz, direne, direne kazanacağız.
Direne, zafer, direnen, emekçinin olacak.